Bugün sizinle Minecraft Part üç oynayacağız ya, söyleyeceğim bir şey var. Şimdi saat altıda çekecektim. Telefonu aldım. İnternetler gitti. Elektrik gitti. Onun için oynayamadım. Saat şu an on bir nokta on bir. Şimdi başlayacağız. Başlamadan önce abone olup like etmeyi unutmayın. Takip de edin, yorum ve yazmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza girdik. Kaldığımız yerden. Arkadaşlar bugün pazar, gezmeye de gideceğiz. Size de göstereceğim nereye gideceğimizi, balık tutmaya. Evet arkadaşlar, hatır, hatırladığınız gibi arkadaşlar biraz kastı, şimdi düzelir. Böyle lavlı bir yer bulduyduk. Çok güzel. Yani bulmamız iyi oldu. Demirimiz var mı diye bakıyorduk. Ya hiç demirimiz yok, o kötü arkadaşlar. En son kazmamız da kırıldıydı ya. Ben arkadaşlar şuraya bir kazıyorum. Geceymiş. O zaman uyuyabiliriz. Yok yok, taş almayayım ya, toprak alacağım. Şu, kapatalım şuraları. Arkadaşlar bizim de uyuma saatimiz gelmiş. Hemen şöyle. Lan neden kırıyorsun? Bir tek tek sanırım. Arkadaşlar yine şu sorun, kamera işte düzgün tutamıyor bildiğiniz gibi. Of. Herhalde arkadaşlar şu an sabah. Küreğimizi alalım. Oh. Sonunda be. Bizim ağaç kazmamız gerekiyor. Uf, taş baltamıza bak be yahu. Ha, öldü hıyar. Hıza bakar mısınız arkadaşlar? Bakın hıza. Arkadaşlar bu arada arada sırada parmağım da gözüküyor. Bunun için de özür diliyorum. Bakın. Onun için vallahi çok özür diliyorum. İnşallah bir sürü abonemiz olur. Ablamın hesabını da abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Ablamın hesabını yorumlarda yazdım. Oradan bakarak yazıp abone olursunuz. O birkaç gün, o dün değil iki gün önce açtı. Ben de dün açtığım için şu an iki abonem var. Siz abone olursanız çok mutlu olurum. Ablamı geçersin. Bu kadar yani. Şimdi biz taş kazma yapacağız. Demir bulmaya devam edeceğiz. Ama atla. Arkadaşlar, nereden çıktığımızı unuttum. Hayır. Ya unuttum da deme ya. Çok kötü ya. Of. İz bıraksaydık bari. Yes, bulduk. Acıkmışız arkadaşlar. Şimdi biraz sonra yiyeceğim. Şöyle kıvak. <clears throat> Acıkmışız, yiyelim hemen. Oh. <clears throat> Ah, özür dilerim arkadaşlar, hapşurdum da. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, burada kalmıştık. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Bu arada arkadaşlar, fark ettiyseniz saçımı açtım. <clears throat> Balık tutmaya giderken em, açacağım şimdi. Merdiven gibi kazmaya devam edelim. Bir demir bulamadık ya. Bize tam üç tane demir lazım. Kazma yapmayacağım. Kova yapacağım.
Evet. Arkadaşlar kameramı başka bir yere alacağım. Ş- şöyle bura olmaz. Şurayı. Ah. Arkadaşlar demir. Yeah. Oh shit. Oh. Yes. Arkadaşlar demir bulduk. Yay. Şunu kapat. Şunu şöyle getir. Arkadaşlar yaptık be. Sonunda demir bulduk. Bayağı beş tane. Ay, bir tane daha demir bulmamız lazım. Hızlı aşağı inelim. Hızlı ya. Bir tane daha arkadaşlar demir bularsak, bulursak daha doğrusu çok iyi olur da kömür. Gayet iyi. Abi ben buraya meşale koydum. Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi altı tane demir bulduk, şaşırdım. Çok konuşma. Tekrar söylüyorum, abone olun, like atın, takip etmeyi de unutmayın. Yorumlarda part, part dört de var. Bu part üç. Part dörtte belki e, neydi? Yarı, yarı Minecraft oynarız. Bir de Skyblock oynayabiliriz. Yorumları yazın hangi oyunları oynamamı lütfen. İki abonem var. Bayağı bir abone olalım. Bu arada arkadaşlar yirmi dört abonede, hatta ilk önce on iki abonede kutlayacağız hep beraber. Belki takipçilerime hediye vereceğim. Ama yirmi dört abone olduğumuzda iPhone falan verebilirim. PlayStation beş, dört falan. Onun için bakalım. Of, hemen nasıl pişti arkadaşlar. Koy koy. Evet. Şimdi arkadaşlar geldik. Aa bekle ya, çubuğumuz kalmamış. Hemen yaparız. Merak etmeyin arkadaşlar. Heh. Oha. Çok koydum. Oh, çok az kaldı arkadaşlar. Uf, bir tane demir kazma. Mükemmel ya. Bakın kovamızı da yaptık. Şöyle ekranı şöyle tutayım. Arkadaşlar şurada bana delik mi var gibi gözüküyor da. Ben şuraya bir tane bir meşale koyayım ya. Şöyle şuraya. Oh. Mis ya. Arkadaşlar yeraltı şey evi de yapabiliriz. Şöyle uzandım daha iyi olsun.
Çok güzel ya. Arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir. Çok özür dilerim. Şöyle checkpoint'imizi de geceymiş lan. Uyduruk yaptım, gece çıktı. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Tamam. Bakın twerk. Bre. Aman ha. Ah arkadaşlar bayağı konuşmuyorum, dalmışım maalesef. Oh, çok güzel bir gün arkadaşlar bugün. Demir kazma kova. Elmas aramaya devam edeceğim çünkü mağara vardı orada. Yani ölebiliriz onun içinde. Çok inmedim. Allah'tan orada demirler vardı, kömürler. Bu arada arkadaşlar tam yirmi dört tane kömürümüz oldu. Çakmak taşımız var. Ya bize bir tane demir lazım. Arkadaşlar zombi sesi geliyor. Arkadaşlar zombi sesi geliyor bakın. Bu sesten korkuyorum işte. Bekle. Ha, şu an Arkadaşlar yine konuşmuyorum, şaka gibi ya. Of. Arkadaşlar şimdi devam ederim buradan kazmaya. Bize bir tane ama demir lazım ya. Bir tane. Arkadaşlar mağaraya geldim. Mağaraya geldik. Şimdi yukarı çıkalım arkadaşlar. Heh. Vay amına. Özür dilerim arkadaşlar, küfür ağzımdan çıktı. Çok çok özür diliyorum. Ağzımdan çıktı da. Çok. Arkadaşlar bu video çocuklara özel değil, haberleriniz olsun. Yani çok azıcık küfür çıkıyor, çıkıyor benden. Affedersiniz sinirlendiğimde veya adı nedir? Böyle yanlışlıkla ağzımdan çıkıyor. Onun için çocuklar için de bir de öldürmeli olduğu için, yani çocuklar için de belki büyüyünce öldürürler diye. Yani büyükler için olur yani. Ama ben çocuğum, bana uygulamıyor. Yani uygulamayan çocuklar izleyebilir. Ailesi izin verirse bir de. Yani bu kadar. Hala gece değilmiş, bakalım köyümüzde.
Daha sabah mı? Aa, acıkmışız. Hem de nasıl. Ye ye. Oh, yemek sana kurban olsun ya. Oh. Yine uzun bir gün sonra. Oh, bayağı bir. Aa, biz etimizi pişirebiliriz. Domuz etimiz var ya. Arkadaşlar ben şu şu oh. kırk dört oldu arkadaşlar. Etlerimiz bir pişsin. İşimiz iyi. Arkadaşlar bu arada başka başka oyunlar da yükleyeceğim, haberiniz olsun. Brawl Stars. Şöyle ama Ar- arkadaşlar kömür bu arada zor söndüğü için bakın. Baksana çok, bak kırk iki oldu. Bizimki kömür hala kırk üç. Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeceğim. Bunların hepsi pişince e, sizi tekrar göstereceğim. Bay bay şu anlık. Arkadaşlar ben şurada tabelalar lazım. Demir'in evi, Demir'in eşyalar, Demir'in yatağı, Demir'in madeni. Ben tabii ki arkadaşlar burayı kapatmadım. Şuraya. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Hemen. Allah belanı. Lan nasıl oldu? Ananı sikeyim. Ben nasıl?
Oh yiyelim arkadaşlar, var ya korktum korktum. Yanıyorduk ya. Kapatalım ha. Böyle olsun. Arkadaşlar çok ses çıkartmadan iki dakika sonra videomuz bitiyor. Ee, neydi? Part dört o, o balık yere gittiğimizde başlıyor. Saat kaçta olduğunu bilmiyorum ama oraya gittiğimizde ben açacağım ve başlayacağız. Part dört çok güzel olacak. Yani eğlenceli. Biraz kameramız yamuk olabiliyor arkadaşlar. Böyle şöyle, şöyle dönebilir. Kuşlar şöyle şöyle oluyor ama lütfen biraz kusura bakmayın yani. Böyle ol- olabiliyor bazen. Bazen de uzun video çekeceğim short canlı. Onda işte balıklar falan tutacağız edeceğiz. Yine şanslıyız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle korumalar yaptım. Taş erimediği için yani ta- normal atsak erir de. Son bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Abone olup like atmayı at like atmayı unutmayın. Takipte edin. Yorumda yazmayı unutmayın. Yoruma Part dörtte hangi oyunları oynamamız, biraz Minecraft oynayacağız. Yarıda bırakıp hangi oyunlarımızı oynayacağımızı canlıdan söyleyin short'ta yoruma. Bu yorumu da yazabilirsiniz. Bakacağım. Onun için part dörtten Part dörtte de güzel şeyler olacak. Mesela Skyblock, Roblox, Brawl Stars, başka istediğiniz oyunlar, Terraria diye bir oyun var. Bu da Minecraft'a benzer. Arkadaşlar burada çok az öldük. Bu Minecraft daha iyi. Ondan sonra görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda yazmayı unutmayın. Bye bye. Arkadaşlar demir kaçıyor. Bye bye.